Sensiz şöyle bir hava alsam da gelsem yazar. Soğuk bazen arası sıcaktır, içimdeki okyanusta aşktır. Yüzmesi tehlikeli ve yasaktır. Kuş
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Meclis üyelerimiz, çok değerli kıymetli Sayın İlçe Tarım ve Orman Müdürümüz, değerli kıymetli muhtarlarımız, kıymetli protokolümüz, hanımefendiler, beyefendiler, hep... Evet, birinci jürimiz Sayın Tuğba Söğüt Ünlü, Ziraat Mühendisi. Efendim ikinci jüri üyemiz Ayşegül Çağırkan, Gıda Mühendisi. Üçüncü jürimiz Aydın Çepel, Ziraat Odası Başkanı. Ve dördüncü jürimiz Sayın Ahmet Kargılı, Ziraat Mühendisi efendim. Onları bir görmek istiyorum. Uzaktan el sallıyorlar. Amcam, teyzem hoş geldiniz. Teyzem çok hevesli ve heyecanlı ama. Hadi inşallah. Yüzünüzdeki o gülücük var ya, her daim öyle olsun inşallah. Heyecanlı mıyız peki? Var mı heyecanlı? En çok... Evet. Efendim jüri üyelerimiz inceleyip sık dokudular. Kokusuna, rengine, derine, tanesine, balına, şerbetine, her şeyine dikkatle baktılar. Ve sonunda nihai karara vardılar efendim. Değerli jüri başkanım, ilk önce üçüncüyü açıklayalım. Bakalım üçüncü kaç numara olmuş? Evet. Dalaman dördüncü İncir Festivali'nde incir yarışmamızda ilk üç içerisine girip de üçüncü olan değerli kıymetli incir yetiştiricimiz Yüksel Ünlü efendim. Alkışlar Yüksel Ünlü için gelsin. Yüksel abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? İyiyiz efendim. Efendim öncelikle üçüncü oldunuz. Duygularınızı bizimle paylaşmak ister misiniz?
Bu etkinliği hazırlayan bütün yetkililer, bu etkinliği hazırlayan bütün emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Abi yetiştirirken nelere dikkat ettin? Bunun formülü nedir? Bize sırrını da açıkla.
Ya budaması, gübresi, sulaması hepsi içine işte.
Hep cefası, çilesi, vallahi sabah kalkması, akşam gitmesi derken şey demeyeceğim abi, sevgimi kattım.
Sevgimizi de kattık tabii.
Sevginiz daim olsun o zaman. Alkışlar bir kez daha Yüksel için, Yüksel abimiz için gelsin. Efendim de kendisine ödülünü Dalaman Ziraat Odası Başkanı Sayın Aydın Çepel takdim edecek.
Evet, Dalaman Ziraat Odası Başkanı Sayın Aydın Çepel başarı belgesini takdim edecek, üçüncülük ödülünü takdim edecek. Yüksel Ünlü Beyefendi'ye ve ailesine teşekkür ediyoruz. İkinci olan değerli kıymetli incir yetiştiricimiz bir seksen boyunda altmış yedi kiloda mavi köşede diye bir havaya girmek istedim ama. Efendim tatlılığıyla, emeğiyle, alın teriyle Duran İbiş geliyor. Evet, hediyemizi ve başarı belgesini takdim ettik. Dalaman İncir Festivali'nde dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz bu muhteşem festivalde incir yarışmamızda birinci olan değerli, kıymetli incir yetiştiricimiz Sayın Sezai Yavuz geliyor. Sezai abi lan var mı demiştim, el kaldırmıştın. Sezai abi hoş geldin. Abi gel. Abi konfetiler falan patlatacaktık da ışıklara falan yapışıyor, sonra toplaması, mahalle kirliliği. Çevreci olduğumuz için patlatmadık konfetiyi, bizi mazur gör bu konuda. <laughs> Efendim birinci hediyeyi vermek üzere değerli kıymetli belediye başkanımız Sayın Sezer Durmuş'u davet ediyoruz.
Biraz da şehirdeki acemiliğimizden diyebiliriz. Ama gelecek yıl için biraz önce ilçe tarım müdürümüzle de yaptığımız konuşmada farklı dallarda sadece incir değil, zeytin üzerine ve elcik soğanımız üzerine farklı dallarda burada festivalimizi daha etkin ve kapsamlı bir şekilde geliştireceğiz. Burada olmasının sebebi belki köylerde, kırsalda yaşayan vatandaşlarımız bize bu yıl kızıyor olabilir ama buradaki amacımız sadece köyde bir çalgı çengi eğlence maksadına değil, memleketimizde, ilçemizde yetişen ürünleri diğer başka şehirlere veya ilçemizde yaşayan vatandaşlara tanıtmak için buraya aldık. Hem burada satış yapmaları için, burada daha fazla satış yaparak ekonomiye ve kendi ekonomilerine can vermesi adına burada olması bundan sonraki süreçte daha sağlıklı olacaktır diyorum ben.
Evet, kıymetli Dalamanlılar, bugüne kadar incirimiz, de- değişik ürünlerimiz yetiştiriyorduk köylerimizde. Ama köylerde oluyordu. Ama bu sadece Gürleyik'te olmuyor, yetişmiyor bu incir. Çöğmen'de, Encik'te, Darıyeri'nde, Kızılkaya'da. Başkanım bu zaman, bugün öyle bir insanları topladı ki bir araya hep bir olalım dedik. Bir olalım, var olalım, güçlü olalım dedik.
Başkanımızdan evet, var mı artıran?
on iki bin geldi efendim. Nereden geldi?
Sarıhan İlçe Başkanı.
İlçe Başkanımız Bilal Sarıhan. Sayın Başkanım teşekkür ediyorum. on iki bin. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı on iki bin T L ile açık arttırmayı devam ettiriyor. on iki bin T L geldi. on üç bin T L geldi efendim. Nereden geldi?
Can Sezen.
Can Sezen'den geldi. Meclis üyemizden geldi. Muhtarım on dört bin mi dediniz? on dört bin dedi muhtarımız. on dört geldi. Çocuklar için, okul için, gelecek için, Cumhuriyet için dedi. on dört bin geldi değil mi? Yanlış duymadım. on dört bin var mı artıran? Satıyorum muhtarıma. Satıyorum muhtarıma. Gidiyor muhtarıma. on beş bin geldi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımıza.
Muhtarı kurtarayım dedim on beş.
Vallahi az kalsın kalpten gidiyordu muhtarım. on yedi bin mi geldi muhtarım? Yüreğinize sağlık. Efendim sattım gitti. Alkışlar gelsin. Nakitte. Efendim Kızılkaya Mahallesi Sezai, Sezai Yavuz Beyefendi'nin yetiştirdiği incir. beş numara. beş numaralı incirimiz, birinci olan incirimiz. Bu yarışmanın birincisi. Tadıyla, lezzetiyle, boyuyla, kilosuyla, tipiyle, tüm edası ve çalımıyla bu yarışmanın birincisi oldu bu elimde gördüğünüz incir. Efendim oralardan ne geliyor? Ziraat Odası Başkanımız açılışı yapıyor.
İkinci, ikinciyi on beşe mi vermiştik?
on beşe verdik efendim.
Birinciyi üreten üreticimiz de gayet güzel üretmiş ürünü, yetiştirmiş. Biz on altı ile başlayalım. Hatta on yedi ile başlayalım. Üstünü siz devam edin. Döner gelirse yine biz yine bakarız.
Ee, Ziraat Odası Başkanımız Sayın Aydın Çepel on yedi binle başlattı. Bizim medya organizatör Birol Karataş Beyefendi on yedi bin yüz. on yedi bini on yedi beş yüz olmaz efendim. Olmaz. yirmi oldu. Birol Beyefendi cömertliğini koydu ortaya. yirmi bin dedi bu festivalin birinci incirine. yirmi bin. yirmi bin T L. yirmi bir bin T L geldi kıymetli hanımefendiden. yirmi iki bin geldi yine meclis üyemizden Can Sezen Beyefendi'den. yirmi iki bin var mı arttıran?
yirmi beş bin geldi kıymetli hanımefendiden. Kendinizi tanıtır mısınız?
Özen Sarı.
Özen Sarıhan hanımefendiden yirmi, yirmi beş bin geldi. yirmi beş bin. yirmi altı oldu. Bir Oğul Karataş beyefendi bizim medya organizatörü yirmi altı dedi. Evet. Nefes kesen açık arttırmada son dört yüz'e gelirken on altıncı Gazi koşumuzun beşinci Muhtarım ne diyorsunuz? Muhtarım durumumuz nedir şu an?
Param olsa bu insanlara canım feda.
Allah razı olsun. Kabul ettik. Tarlanın birini ver o zaman. Tarlayı alalım. Kaç? yirmi altıyı mı? yirmi altı geldi. Arttırayım mı? Yani sen sat dersen satacağım. Satma dersen az daha durayım. Zaten şöyle bir saate bakıyorum. Efendim konserimiz kaçta başlayacak bu arada? Çok özür dilerim. Bir ola kaça satarsak oldu. Kaçta başlayacak konserimiz? yirmi altı. Konseri başlatalım artık diyorlar. Pekala. yirmi altı bin. Aydın Bey bir daha bir şey söylüyor. Şöyle bir kritik yaptı. Oranları hesapladı. Sayın Ziraat Odası Başkanımızın yanına doğru gidiyorum. Bakalım bu ilerleyişin sonucunda sandıktan ne çıkacak?
Gerçekten arkadaş iyi fiyat verdi. Arkadaşa bence hayırlı olsun.
Oo! Oradan bir sıçrayış geldi. yirmi altı ile Birol Bey'e gitsin mi efendim? yirmi yedi dedi kıymetli hanımefendi. Başkanımızın eşi yirmi yedi dedi. yirmi sekiz geldi meclis üyemizden. yirmi dokuz geldi yeni bir üye. Efendim tanıyabilir miyim?
Erdem Sönmez, Belediye Meclis Üyesi.
Erdem Sönmez beyefendi yirmi yedi dedi. Muhtarım kaç diyoruz? Verelim mi? Efendim yirmi yediye yirmi sekizde kaldı pardon. yirmi dokuz, e, onu otuza bağlarız ya. otuza bağlarız değil mi? yirmi dokuz. otuz geldi kıymetli hanımefendiden. otuz oldu. Var mı arttıran? Şifasıyla, balıyla, lezzetiyle kilo yapmaz, yağ yakar. yirmi dokuz. Evet şu an herkes ceplerinin nakitlerini kontrol ediyor. yirmi dokuz, otuz, otuz bin T L'ye kıymetli hanımefendiye satıyorum, satıyorum, satıyorum muhtarım. Sat.
Arka taraf var mı? otuz artı Holosko. otuz artı Necip Uysal. Tarımsal Hizmetler Müdürümüz, İşletme Müdürümüz orada Sayın Müdürüm. Müdürüm, müdürüm de arkaya bakıyor. Bak hani kim, ne? otuz bin T L'ye gidiyor. Okullarımız için, çocuklarımız için. O zaman şöyle yapıyoruz. Biz bu inciri kıymetli hanımefendiye satıyoruz. Ama arada kaybolan teklifler var ya, gönüllerine bırakıyoruz okullarımız için. Elini taşın altına zaten koyuyorlar. Onlar söylemese de bazen seslenme, yani böyle e, yardım hani bir elin verdiğini diğer el görmeyecek deriz ya, o vaziyette zaten onlar gerekeni yapıyor okullarımıza, ilçemize. Bu açık arttırmanın amacı okullar içindi. O yüzden o kaybolan muhtarım aradaki rakamlar var ya, onları siz yine okullar için bence arada toparlarsınız. Çünkü aydınlık çağdaş geleceğimiz için, çocuklarımız için, cumhuriyet için, okullarımız için ne gerekiyorsa el birliğiyle yapmaya hazır ve nazırız. otuz bin T L belediye başkanımızın kıymetli işine takdim ediyorum. Bilmez Hanım'a bir alkış! Efendim çok teşekkür ediyorum. otuz bin T L'yi